Haydi. Evet. Hop. Aferin. Evet. Gel. Arkandan dön. Evet. Aferin. Süper başla. Devam et. Topu bana attığı zaman başla. Evet. Harikasın. Bravo. Evet. Bekle. Evet. Başla. Hop hop hop. Evet. Haydi. Aferin. Gel. Evet. Hop. Aferin. Öne hamle. Bravo. Haydi. Evet. Hop. Pardon. Bravo. Güzel gayet. Önce top inecek çocuklar yere. Haydi bakalım. Evet. Evet. Hemen uzat. Evet. Eller önde. Bizden önce top. Evet. Süper. Aferin. Buna plonjon atmak zorunda kaldık. Evet. Bravo. Haydi bakalım. Hop. Evet. Hadi yarı yüksek toplara bloke etme, yere indirme, emniyet altına alma çalışması. Evet. Devam. Evet. Burada biraz daha öne uzatırsak top sekmez, tamam mı? Ya da önümüzde arkaya kaçar. Evet. Haydi. Bravo İsmail. Haydi. Son sağ sol yapacağız. Evet. Hemen uzat ellerini. Aferin. Adım, adım alarak. Evet. Aferin. Evet. Aferin. Evet, son toplar çocuklar. Haydi bakalım. Haydi. Evet, uzat bakalım. Hop. Aferin. Bravo sana. Evet. Uzat bakayım. Evet. Avuta doğru in hadi. Evet. Haydi bakayım. Hop. Evet. Stop. Bravo. Dinlen. Hop hop hop. Evet. Aferin Ali. Hadi git. Orada. Yavaş yürüyerek git. Evet. Haydi. Hop hop hop. Evet Ali. Aferin Ali. Hadi önce top. Yürüyerek, yürüyerek, hareketi yürüyerek. Evet. Oksijen borçlanmasına girme. Evet, çık öne. Aferin. Haydi son top. Yürüyerek, yürüyerek. Normale dön, ondan sonra başla. Evet. Hadi bakayım, hop. Evet, güzel, süper.